Carolina Ilıca Romanya'dan şair, diplomat. Ahmet Ada Türk şair.
Mersin.
Kata
From Macedonia.
Makedonya'dan.
Makedonya.
Evet. Lana şair ve Romanya'dan. Dumitru şair. Kolombiya'dan şairimiz Bella Clara. Ve Hanan Avat Filistin'den, Ayşe Basri Fas'tan.
Fas'tan.
Evet, Saşo Bulgaristan'dan. Evet, buyurun.
Bir arkadaş Türkiye'deki olaylar nedeniyle.
Evet. Dünyanın dört bir köşesinden şairler geldi Genel Başkanım. O kitapta da İngiliz.
Güzel.
Efendim bunu 8 yıldır yapıyoruz.
8 yıl.
8 yıldır. 8 çalışıyoruz.
Güven Bey'in bu yıl çok yardımı oldu sağ olsun.
Dünyanın bu seneki temamız daha çok biraz Orta Doğu'dan şair arkadaşlarımız otobüs yolculuklarına katlandılar. Filistin'den hem üyesi. Birkaç tane Filistinli arkadaşımız Taksim'de ulaşamıyoruz. Taksim açıyoruz. Bir kısmı Timur Selçuk konseriyle açacaktık. Onlar etkinliğimiz öyle yarım kalmış oldu. Ayel'deki konserle başlayacaktı.
İki yabancı şair ve 17 Türk şair katılıyordu. Mersin, Samsun, İzmir, Ankara'dan geliyordu. Ama yine de zamanda Ahmet El Şahabi, Aydan Hanım Türkiye'den, Ankara'dan, Abdüsselam Hallum Suriye'den.
Suriye'den efendim. Otobüsle geldi kendisi.
Evet. Yeah. Come on. Şimdi
İngilizce soralım, Arapça.
Evet, Arap, şöyle yapmak zorundayız.
Hayır, Arapça bilen biri İngilizce çevirir.
Evet, ben şimdi İngilizce soracağım.
Tamam.
Would like to ask Abdüsselam Hallum.
Yeah.
Mr.
حضرتك تحكي بالعربي وأنا بترجم.
والله أنا ماني، أنا من هون في سوريا، ما صار لي سنة برا سوريا.
I am not in Syria now. I have been out for one year now.
Ben şu anda Suriye'de değilim. Bir yıldan beri Suriye dışındayım.
يعني ما بتقدر تعطي يعني he can because he's been out for one year, so it's difficult for him to give the comprehensive information.
ما بس
Londra'da değil mi?
حاب تحكي شيء ثاني؟
Benim işittiğim bu Suriye'deki savaşın bir an evvel mümkün olan en hızlı zamanda sona ermesi gerektiği.
Hepimizin ortak arzusu galiba.
This is our common wish. Bir savaş devam etmemeli çünkü sonuçta bunun bedelini ödeyenler günahsız insanlar.
Bir şair de ancak böyle tanımlar.
This is how a poet could describe the situation. Ötesinde bir insan olmanın gereğidir bu diyor Kolombiyalı şairimiz. Correct.
الشاعر موقف الشاعر.
Is it
Bu arada Makedonya'dan gelen Hatice Hanım profesör ve
Macedonian Academy of Sciences and Arts
ben aynı zamanda Makedonya Bilim ve Sanatlar Akademisi üyesiyim 10 yıldır.
for 10 years. Always.
Ama PEN'deki ilişkilerimi çok önemsiyorum.
And often I try. I'm so sorry I have no with me and
Bakalım çay çekti. Nasıl şey yapalım biraz ayırırız.
Bilmiyordum, özür dilerim.
Şöyle alalım ben.
Aslında Türk şairleri antolojisini hem Makedonca hem Türkçe yayınladık.
also anthology of short story, Turkish short
Bilsem getirirdim. Ve
Tamam, benim çay
story.
Türk kısa hikayelerini de keza yayınladık.
sizin olsun. Öyle devam.
And all Turkish PEN is behind this project. Now Tarık Günersel is president. In that time it was a woman.
Şu anda Tarık Günersel'in başkanı olduğu PEN, bizim o yayını yaptığımızda bir bayan başkan vardı. Bu projenin hep arkasında oldu.
I promised to send the copy of these books.
Bu kitabın kopyasını size göndermek isterim. Bu arada Romanya'dan,
İrsi olarak babadan çocuklara veya anneden çocuklara geçiyor.
evet efendim, blood of the family.
Hangi alanda akademide okuyor? Güzel Sanatlar
In which field are you studying in your Academy of Arts, Lana?
Yes, in the Academy of Arts, fashion and arts generally.
Moda ve sanat ve moda fashion design as well, right?
Yes, fashion.
Biz de buradayız vatandaşla beraber. Hadi gelin bizi de gazlayın diyebilir misiniz diye hayal ettim. Öyle olsa acaba sizin arkanızdan bütün Türkiye gelir miydi diye hayal ettim.
Evet. Evet.
May I tercüme edebilir miyim bunu?
Tamam.
I asked the permission of my views to be told to him. I said I dreamt of you and your parliamentarians, your deputies, attend a protest meeting in one of the occasions, in innocent, be environmental or anything. So all you and all parliamentarians with the people. So I wondered what's going to happen. So he, karar belki sonra olur.
Evet. Böyle bir eylemde Türkiye'de, eylem öncesi Türkiye'de olduklarından ötürü tabii Türkiye'nin ne kadar dinamik bir ülke olduğunu da bir anlamda görüyorlar.
Since you are at the outset, at the beginning of such an event here in Turkey, that must be a manifestation of Turkey's dynamism.
En azından ağaçlar konusunda çok duyarlı bir kitlemiz var. Ağaçlar kesilmesin diye mücadele ettiler.
At least we have the mass of people who are very sensitive to the cutting of the trees.
Uh-huh.
Bizim ünlü şairimiz Nazım Hikmet de bir şiirinde beni Anadolu'da bir çınarın altına gömün diye bir vasiyeti olmuştu.
Even the renowned Turkish poet Nazım Hikmet, if it is his will, that please bury me under a willow tree in Anatolia.
Efendim bir siz eğer tören olsaydı bir çift vermenizi rica edecektik. Onu yanımızda getirdik.
Evet, Filistin
Tabii.
Filistinli şaire PEN Başkanı Hanan Hanım.
PEN Başkanı Hanan
Hanan Awad.
Awad. Şöyle alayım sizi.
Please.
In minute.
Bir saniye. Hanan, would you like me to, I mean, and then I will translate for you.
Yeah, I will say something for Okay. Your Excellency, I'm really impressed and I'm very, very honored to be with you here.
Ekselansları, sizinle birlikte olduğum için hem bir bakıma küçük bir şekilde utanç duyuyorum hem de büyük onur duyuyorum.
Being in Turkey, we feel we are in Palestine.
Türkiye'de olmak sanki Filistin'de olmak gibi bir duygu.
I would like to express to you the greetings of the Palestinian writers and the Palestinian people behind the sea.
Ve size Filistin halkının ve Filistin halkının arkasında olan tüm yazarların selamlarını getiriyorum.
We highlight strongly the position of Turkey towards Palestine. We feel they are one in order to achieve peace and justice and sovereign state of Palestine.
Ve bağımsız Filistin devletinin oluşmasında, barışın ve huzurun sağlanmasında Türkiye'nin bizim arkamızda olduğunu biliyoruz. Sizin bizim arkamızda olduğunuzu biliyoruz.
And the Palestinian literature is a resistant literature, so it resists all form of humiliation and occupation, and it tied itself with all the friends in all over the world in the belief that the world cannot be shackled, no imprison, no power can imprison the world or shackle it, but it will flee through all the walls and come to humanity.
Ve biz inanıyoruz ki sözcükler hiçbir şekilde durdurulamaz, hapse atılamaz ve biz insanlığın bu bakımdan mutlaka olumlu bir şekilde birbirine destek olacağına inanıyoruz ve bu konuda desteğinizi biliyoruz.
The humanity and the commitment and the words and the poetry keeps the life going on. And I'm very much thankful to you. And it was a good surprise for me. I would be very honored To give you my book first.
Çok büyük size kitabımı vermekten.
It's about the siege in Palestine.
Arafat.
Yes.
Evet, Filistin konusunda kararla ilgili bir kitap ve bu Filistin'in sembol devletinin ve Filistin mücadelesinin bir sembolü.
And he gave me this symbol of Palestine state and Palestinian struggle.
Evet.
Bunu size vermek istiyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Thank you very much. It's in Arabic. I will email you the English.
Size İngilizcesini e-mail'le göndereceğim.
Çok sayıda solcu devrimci Filistin topraklarında yatıyor. Filistin'in bağımsızlığı için daha önce Türkiye'den Filistin'e gitmişlerdi onlar.
Many Turkish leftists gone there for their struggle.
Onların çocukları da şu anda bizim partide.
And their children are now within our party structure.
Yeah.
Evet.
And there are many, many signs in Palestine. If you go to Jerusalem, you will always remember Turkey.
Ve siz Tel Aviv'e gittiğiniz zaman her zaman Türkiye'yi hatırlarsınız. Onların hep izleri var.
Filistin'in bağımsız bir devlet olarak Orta Doğu'da yer almasını barışın da güvencesi olarak görüyoruz.
We see the Palestine state has their own place in the region, is the security of the region in general.
Thank you. Thank you very much.
Efendim bir arkadaşımız daha vardı Filistin'den ama şu an ona ulaşamıyoruz. Bu gösteriler sırasında zannediyorum iletişim kayboldu.
Evet. Evet.
Gassan'a da selamlarınızı söyleyeceğiz efendim.
Onun da selamlarımız var.
Çok sevinirim tabii. Güzel.
Can I say something?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Macedonian Academy of Sciences has a very strong relations with a big international congress was organized in Skopje in our academy.
Üsküp'te.